İmar Panosu E K T V oldu. Emre Kulcanay olarak isim değiştirdi. Aslında aslına döndü. İmarpanosu nokta com ve İmar Panosu YouTube kanallarının kurucusu olan bu gazeteci nacizane Emre Kulcanay kanala adını vererek e, yeni röportajların e, müjdesini veriyor efendim. Sakın üzülmeyin. Nerede bizim kentsel dönüşüm haberleri, nerede bizim kentsel dönüşüm röportajları, e, markalı konut lansmanları, canlı yayınlarımız olmayacak mı diye düşünmeyin. E K T V Emre Kulcanay kanalı elbette ki bu yayınlarına devam edecek. Hem bu lansmanlardan özel yayınlar yapacak, canlı yayınlar yapacak, hem de e, konunun muhataplarıyla, konunun önemli isimli ünlüleriyle e, özel röportajlar yayınlayacak efendim sizler için. Siz de şimdiden E K T V'ye abone olun, bildirimleri açın ve yayınlarımızı beğenin, paylaşın. Çoğalalım. Büyük bir aile olalım, kocaman bir aile olalım. Tekrar görüşelim.